Nasılsın abi bugün, kendini nasıl hissediyorsun, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Daha az Daha mutluyum, evet.
Öyle mi? Var mı bir şeye ihtiyacın?
Teşekkür ederim. Olursa söylerim.
İstanbul'dan geldim. Yamaç paraşütü, paramotor ve uçak pilotuyum. Yarışma antrenmanı yaparken termik duvarına çarptım muhtemelen. Kanadın bir tarafı kapanınca alçak irtifada kapanma yaşandı. O anda da işte yere vurduk. O antrenmanı yaparken gerçekleşti. İniş yoktu yani. Böyle çarpmaya göre çok yani az hasar var. Mucize diyebiliriz yani. Daha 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 kötü bir hasar olabilirdi. Çok şükür yani daha iyi şu anda. Sol bacakta 3 parça şey var. Parçalı kırık var. Açık kırık. İşte ilk ameliyatı ben Denizli Pamukkale Üniversitesi'nde oldum. Buradaki süreci devam ettiriyoruz. Enfeksiyon tedavisi var. Sonrasını İstanbul'da devam ettireceğiz. Sonrası işte fizik tedavi vesaire. Eski sağlığımıza kavuşacağız bakalım.
Çek, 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 sola gir, çek sola gir. Bırak koş, bırak koş. Kollar geride. İşte bu ya. Sağ çek, sola gir. Sağ çek, sola gir. Harika, iptal, iptal. Çok güzel Onur abi. Evet Fatih abi, çok güzel. Sağa gir biraz. Kaldır kolları, süpersin.
Devam. Oğuz abi devam. Harika. Devam. Kolları geri al. Kolları geri al. Avuçları kapat. İleri bak. Kanada bakma artık. İleri ileri ileri. Sağ çek sola git. Sağ çek. Evet devam. Sağ çek biraz. Döndür kanadı. Eşitle şimdi. Kaldır kolu. Solu kaldır. Solu kaldır. Devam devam devam. Devam devam. Kaldır kolları. Kolları kaldır. Kaldır. Sağ. Sola gir. Sağ çek sola gir. Kaldır kolları. Göğüs. Vallahi toparlıyoruz.